Doğu Anadolu'nun Paris'i, Dadaşlar Diyarı Erzurum tüm güzellikleriyle İstanbul'a taşındı. Erzurum Maltepe Fuarı için tanıtım etkinliği Bağcılar'da davul zurna eşliğinde halaylar çekilerek gerçekleşti.
İstanbul, Doğu Anadolu güzellikleriyle şenlendi. Dadaşlar Diyarı Erzurum'un tüm güzellikleri İstanbul'a taşındı. İstanbul Bağcılar'da Erzurum Tanıtım Etkinliği düzenlendi. Erzurum Tanıtım Etkinliği'nde ikram edilen Erzurum lezzetleri ve muhteşem halaylar Bağcılar Meydanı'nı dolduran vatandaşlar tarafından büyük rağbet gördü.
Erzurum'un tüm güzelliklerini İstanbul'a getirdik. Bugün Bağcılar'da Erzurum'un leziz ürünlerini vatandaşlarımıza takdim ediyoruz, ikram ediyoruz. Yarın da Maltepe Meydanı'nda 4 günlük etkinliğimiz başlıyor.
İkram edilen Erzurum lezzetleri için uzun kuyruklar oluşurken Erzurumlu vatandaşlar Maltepe Fuar alanında da devam edecek olan etkinliğe herkesi davet ediyor.
Yarın Maltepe sahilinde Erzurumlar etkinlik günü olacak. İnşallah bütün Erzurumları ve bütün dostları, Erzurumlu olmayan dostlarımızı da Maltepe'ye bekliyoruz.
Herkesi yarın Perşembeden Pazar günü akşama kadar Maltepe'de bekliyoruz inşallah.